İklim ve hava olayları çok karıştırılır ama sen artık asla karıştırmayacaksın. İklim nedir, hava olayı nedir? İklimi inceleyen bilim dalına biz klimatoloji diyoruz. Klimadan aklımıza gelebilir. Klimatoloji bildiğiniz gibi iklim bilimi ve klimada iklimlendirme cihazıdır. Hatta buradan da bağlantı kurabilirsiniz. İklim bilimiyle uğraşan bilim insanlarına ise klimatolog deriz. Hava olaylarına baktığımızda ki çok bildiğimiz bir kelime, günlük hayattan da duyuyoruz. Örneğin mesela bu akşam haberlerden sonra işte izlediğimiz hava durumunda bize şöyle söyleniyor genellikle ilk cümle olarak. Meteorolojiden aldığımız verilere göre. Demek ki hava olaylarıyla ilgilenen bilim dalına biz meteoroloji diyoruz ve hava olaylarıyla ilgilenen bilim insanlarına da meteorolog diyoruz. Nedir iklim bilimini ve hava olayları bilimini birbirinden ayıran noktalar? Öncelikle iklim bilimi geniş bir bölgede en az otuz yıllık ve şu noktası çok önemli, geçmiş hava olaylarının ortalaması alınarak oluşturulan bir bilgidir. Buna karşılık hava olaylarına baktığımız zaman dar bir alanda mesela şundan bahsedemeyiz. Bir ilçenin hava durumundan bahsedebiliriz, bir şehrin hava durumundan bahsedebiliriz ama bir ülkenin ya da bir coğrafi bölgenin hava durumundan bahsedemeyiz arkadaşlar. Dar bir alanda kısa bir süre için geçerli olmuş ya da olacak hava olaylarından bahseder. Peki iklim bize kesin bilgiler verir. Nereden biliyoruz iklimin bize kesin bilgiler verdiğini? Çünkü burada bir kelimeden bahsettim. Hatta şu anda da altını çiziyorum. İklim geçmişte yaşanmış hava olaylarının ortalaması alınarak oluşturulan bilgidir. Yani geçmişi de değiştiremeyeceğimize göre demek ki iklim için oluşturduğumuz bilgi, yani bu geçmişte gerçekleşmiş olan hava olaylarının ortalamasından elde ettiğimiz bilgi kesindir ve değişmez. Çünkü zaten geçmişte değişmez mantık olarak. Fakat hava olayları kesin değildir. Tabii gerçekleşmemişse tahmine dayalıdır. Sorularda bunu çok sıklıkla sorarlar arkadaşlar. Atıyorum hava durumunda işte size bir tablo verir yukarıda. Ondan sonra işte aşağıda da der ki işte aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır der mesela. Sonra şöyle bir şık koyar aşağı. İşte cuma günü kesinlikle hava kar yağışlı olacaktır. Yanlış. Nereden biliyorum? Çünkü hava olayları tahmini bilgiler içerir ve asla hiçbir zaman kesinlik bekleyemeyiz çünkü geleceği bilemeyiz. Kesin bilgi değildir ve tahmine dayalıdır. İklimden bahsederken genellikle Türkçe bilgilerinizi burada birazcık destekliyoruz. Geniş anlamda fiiller kullanılır.
Zaman olarak geniş anlamda cümleler ve fiiller kullanır. Mesela ne gibi? Ankara'da yazlar sıcak ve kurak geçer. Mesela bu bir geniş anlam. Yani Ankara'da bütün yazlar hemen hemen böyle geçer. Gelecek yaz da böyle geçecek ve beş sene sonraki yaz da muhtemelen böyle geçecek anlamı taşır. Yani geniş anlamda ifadeler kullanıyoruz. Ya da işte Karadeniz bölgesi kışları işte ılık ve yağışlıdır. Akdeniz bölgesi kışları ılık ve yağışlıdır. Ya da işte Karadeniz bölgesi dört mevsim yağışlıdır gibi ifadeler bize iklimi çağrıştırır. Fakat hava olaylarına baktığımızda şunu görürüz. Bugün, yarın, haftaya en fazla bir aylık bir zaman diliminde bize bilgi verebilir. Yani dar zaman ifadesi ve gelecek zaman ifadesi kullanırız. İklim ve hava olaylarının sorularda en çok sorulan en can alıcı noktalarından bahsettik. İklim ve hava olayları arasındaki farkların tamamını eksiksiz bir şekilde öğrendin. Videoların devamı için YouTube kanalımıza abone ol, beğenmeyi ve yorum atmayı unutma.